Malum demiymiş.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bu teşkilatımız kurulduğundan beri şehitlerimiz var. Şehitlerimizin kabrini purnur, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Gazilerimiz var. Ahirete göçenlere rahmetinle, merhametinle muamele eyle.
Bütün kadrajıma giriyorsun sen var ya.
Batmanlar da e, buradaki bu hizmet binasının karşılığı olaraktan e, alınmış olan e, yerle ilgili de önümüzdeki günlerde inşallah da bir temel atma e, törenimiz olacak. Burada da elde etmiş olduğumuz bu yerin de Batman için de ne kadar güzel bir mekan haline geldiğini de hepimiz göreceğiz inşallah. Burada hayırseverimizle beraber proje üzerindeki son çalışmalarımızı da şu anda tamamlıyoruz. E, burası sadece bir cami olmayacak. Caminin dışında Batmanlıların parkı dört dörtlük kullanabilecekleri, her türlü ihtiyaçlarını da giderebilecekleri ama aynı zamanda gençlerimizin de sosyokültürel faaliyetlerini yoğun şekilde e, gerçekleştirebilecekleri bir mekan olarak Batmanlıların hizmetine girmiş olacak. Buradaki emniyet binamız da gene aynı şekilde teşkilatımızın hizmet kapasitesinin arttırılmasında Batmanlılara çok daha etkili güvenlik hizmetinin e, verilmesinde elimizdeki en önemli imkanlardan bir tanesi haline gelmiş durumda. İnşallah Batman'ımız için de, Batmanlılar için de, emniyet teşkilatımız için de hayırlı olmasını diliyoruz. Sağ olun.
Belediye başkanlığımız Atatürk Parkı'nın genişletilmesi, oralara biraz daha yeni hizmetler vatandaşa açma amacıyla bizim çocuk şubemizin ve orada lojmanımızın yerini talep ettiler Sayın Valim. Buna karşılık da biz de size bir hizmet binası, bir yer yapalım gibi bir teklifti. Ee, buradan hareketle e, bu bina yapıldı belediye başkanlığımız tarafından ve bugün de hizmete açıyoruz. Burada e, çok isabetli bir karar olduğunu düşünüyoruz. Vatandaşımızın Atatürk Parkı genişledi. Daha geniş bir ortamda insanlar orada rahat bir nefes alacak. Artı biz de e, birkaç şube daha buraya ilave ederek yeni hizmet binasına biz de burada cidden vatandaşımıza hizmet e, etme noktasında çok daha rahat ve güzel bir ortamda e, çalışacağız. Bu manada e, belediyemize biz teşekkürlerimizi şahsınıza Sayın Valim teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah güzel hizmetler sunmak için bir e, başlangıç olur ve devam ederiz.